Selam dostlarım, Crypto Ertan kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Binance Web3 destekli bir projeyi sizlere sunacağım. Dostlarım, videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Videoda söylediklerim yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunları video başından söylemek istiyorum. Dostlar, şu anda çok güzel bir etkinlikle karşınızdayım. Carv Airdrop etkinliğiyle birlikte sizlere burada bahsedeceğim. Bu etkinliğe nasıl katılım sağlayabiliriz? Binance destekli olduğunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bunları tek tek anlatacağım sizlere. Zaten burada Binance'e bağlamadan herhangi bir işlem yapamıyoruz. Bunları sizlere tek tek öğreteceğim ve göstereceğim arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, isteyen dostlarım katılım sağlayabilir. İsteyen arkadaşlar da katılım sağlamayabilir. Tamamen sizin tercihiniz olsun arkadaşlar. Yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi vermiyorum. Şimdi Medium üzerinden sizlere anlatmış olalım arkadaşlar. İlk olarak sayfamızı Türkçe diline çevirelim. Burada arkadaşlar yazılarla birlikte sizlere göstereceğim. Nasıl uygulayacağınızı da anlatacağım. Binance Web3 Wallet Carv Airdrop etkinliğine hoş geldiniz diye bizi karşılıyorlar. Heyecan verici Binance Web3 Wallet ve Carv Airdrop'un kampanyasına dalmaya hazır olun. Burada arkadaşlar değerlendirmeleri sunmuşlar. Kampanyanın başlangıç tarihi olarak da 5 Ağustos, bitiş tarihi de 26 Ağustos'u söylemişler ve bugün ayın 15'i arkadaşlar. Tabi ben bu videoyu yayınlayana kadar 16'sı olabilir. Yani arkadaşlar ortalama 10-11 günlük bir süremiz kalmış diyebiliriz. Şimdi burada ilk olarak kayıt olun diyor arkadaşlar. Binance Smart Chain ağındaki benzin ücretleri, yani ağ ücretleri unutmayın diyor. Binance Web3 Wallet ve Airdrop kampanya sayfasını ziyaret edin. Buraya tıkladığımız zaman bizi otomatik bir şekilde buraya atıyor arkadaşlar. Zaten burada olanları göstereceğim. Sonra arkadaşlar bakın burada login bölümü var. Login bölümüne tıkladıktan sonra bizim karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Burada arkadaşlar Binance'imizi açın diyor. Yani Binance'i açtıktan sonra burada bir screen bölümü olacak. Home screen bölümüne tıklıyoruz ve bu kodu, QR kodu arkadaşlar okutuyoruz. Bakın okuttuktan sonra artık Binance'iniz buraya bağlı oluyor. Kolay yolla puan kazanmaya başlayın diyor arkadaşlar. Günlük girişlerde paranızı kazanacaksınız. Aşağı doğru indiğimiz zaman mesela bakın ben bugün kayıt olduğum zaman ilk olarak 10 puanla başlıyorum arkadaşlar. Birinci gün 10, ikinci gün işte bu şekilde artıyor arkadaşlar. 7. günde de artı 30 puanımı alıyorum. Ne kadar çok ardışık gün girerseniz, yani katılım sağlarsanız o kadar fazla puan kazanırsınız. Hemen check-in yapın, yani ben buradayım. Günlük bir şekilde ben giriyorum ve bunları arkadaşlar üstüne tıkladığım zaman otomatik bir şekilde alımımı yapacağım. Aşağı doğru indiğim zaman bu hesaplarımla bağlarsam işte Binance'in Web3'ünü pardon X hesabımı Discord, Telegram, Steam ve arkadaşlar burada Bitcoin Wallet, Solana Wallet ve e-mail adresimi buraya bağlarsam dostlar fazla fazla puanları alıyorum. Yani toplamda 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 puana yakın buradan kazanıyorum arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman da burada evet hesaplarımızı bağlamayı gösteriyor arkadaşlar. Bunları anlatmış. Topluluklarla iletişim kurursanız, yani etkileşim içerisine girerseniz de burada gösteriyor zaten. 5'er puan da buralardan alacaksınız arkadaşlar. Artı 5, artı 5, artı 5 alacaksınız dostlarım. Bu şekilde. Sonsuz oyun. Yani arkadaşlar burada da oyun oynayarak bir masaüstü tarayıcısı dediği laptop olabilir, işte bilgisayar masaüstü olabilir. Buradan arkadaşlar oyunlar oynayarak da sonsuz şekilde puan kazanabilirsiniz. 50 puan burada gösteriyor. Sanırım bu sınırlı arkadaşlar. Yani işte haftalık 50 ya da günlük 50 puan maksimum sınırı olabiliyor. Binance Web cüzdanınıza giriş yaptıktan sonra Start bölümüne basıyorsunuz. Buradan Binance Wallet'ınızı seçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada önemli bir şey var arkadaşlar. Olay var. Bakın burada kimliğinizi oluşturmanız gerekiyor. Carv protokolünde bir kimlik oluşturmanız, yani Carv ID deniyor arkadaşlar buna. Aşağı doğru indiğimiz zaman zaten buralarda bizlere sunuyorlar. Tabi bunu oluşturmak için arkadaşlar öncelikle start diyorum. Bu işlemleri yaptıktan sonra benim karşıma bu sayfa çıkacak. Ve ben ID'mi burada oluşturduktan sonra ardından sonsuz bir oyun bizleri bekliyor arkadaşlar. İşte burada bakın oyunları göstermiş. Burada bunları join join diyerek, yani katıl diyerek arkadaşlar başlıyoruz ve start diyoruz arkadaşlar. Web sayfasına geri dönün ve talepte bulunmak için sayfayı yeniliyorsunuz. Yani şuradaki yenileme butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradaki toplamayı yapabiliyorsunuz. Bu işlemi toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlarınız davet ederek de puanlar kazanabiliyorsunuz. Arkadaş davet etmek size 10 puan ve 5 puan kazandırıyor arkadaşlar. Her başarılı davet için bu arada bu 10 puan. Ödüllerinizi talep etmek için de arkadaşlar burada anlatmışlar. Şartlar ve koşullar kısmında bu şekilde bizlere sunmuşlar dostlarım. Bu kampanyanın toplam ödül havuzundan bahsetmişler. Ödüllerin biriktirdiği tüm yatırımcılara göre anlatmışlar. Puanların kesinlikle devredilmediğini, airdropları talep sayfasının 3. çeyrekte beklendiğini bizlere söylemişler. Nihai açıklama hakkında saklı tuttuğunu bizlere belirtmişler. Hemen harekete geçin ve fırsatları kaçırmayın demişler arkadaşlar. Zaten ben açıklamalar kısmına linkimi bırakacağım. O link üzerinden arkadaşlar sizler de katılım sağlayabileceksiniz. Carv'ın hakkında bölümü de bu şekilde bizlere sunulmuş dostlarım. Kısacası bizim yapmamız gereken dostlar bu sayfada kayıt olup işlemlerimizi yapıp arkadaşlar ödülleri toplamak olacak. Yani bu sayfada ödüllerimizi toplayarak paralar kazanabileceğiz dostlarım. Bugünlük girişlerimizi de yapacağız. Tabii işin sonunda bizlere airdroplar dağıtıldığı zaman göreceğiz ki ne kadar kazandık, ne kadar kaybettik. Bunları tek tek öğreneceğiz dostlar. Tabii şu anda yaklaşık 10-11 günlük bir sürecimiz var. 10-11 günde ne kadar fazla puan kazanırsak o kadar fazla bizler için değerli olacaktır dostlarım.
Dostlar, web sitemizi de şu şekilde sizlere yavaştan gösterelim. Carv Protokol'ün web sitesi bu şekilde dostlar. Sayfamızı ilk olarak hızlı bir şekilde Türkçemize çevirelim dostlar. Evet, burada anlatıyor dostlar. İşte amaçladıklarını bahsediyor, devrim yaratacaklarını ve herkes için geleceğe öncülük ettiklerini bizlere bahsediyorlar. Ön satışa katılabiliyorsunuz, belgelere bakabiliyorsunuz ve kimliğinizi buradan oluşturabiliyorsunuz. Teknoloji mimarisi ve bileşenlerinden bahsediyor. Toplu kimlik NFT'si, carv düğümleri ve veri altyapılarından bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman burada uygulamalardan bahsediyor, oyunlarından, ait temsilcilerinden, kimliğinden bahsediyor. Tekrardan arkadaşlar örnekli bir şekilde bizlere sunuyorlar. Bu şekilde de yol haritalarını görebiliyoruz dostlar. Birinci çeyrekte yaptıklarını, ikinci çeyrek, üçüncü ve dördüncü çeyreği görebiliyoruz. Ve aşağı doğru indiğimiz zaman da yatırımcı ve ortaklıklarını buradan bu şekilde görebiliyoruz. Telegram kanallarına buradan ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bakın Carv Global Telegram kanalları bu şekilde. Buradan arkadaşlar diğer sosyal medya ağlarına da ulaşabilirsiniz. Şimdi Carv'ın bu şekilde bir tweet'i var. Toplamda 50 milyon dolarlık fon topladığını duyuruyorlar. En kapsamlı ve geniş proje olduklarını, veri katmanı oluşturarak insanların kendi verilerine sahip olmalarını, bunları kontrol etmelerini ve paraya çevirmelerini sağladıklarını burada bizlere bahsediyorlar arkadaşlar. Zaten sizlere göstermiştim. Bu şekilde gösterelim. Yatırımcıları burada sunmuşlar. Alibaba işte tanıdık Oxus borsasını görebiliyorum. Tribe Capital'i görebiliyorum arkadaşlar ve diğer kapital şirketleri de bu şekilde gözükebiliyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Gerçekten güzel bir sistem olduğunu sizlere bildirmek isterim. Dostlar, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Zaten 8 dakikayı geçmiş. Umarım sizlere güzelce anlatmışımdır. Zaten videonun başlarını izlediyseniz arkadaşlar güzel bir şekilde anlayacağınızı ümit ediyorum. Arkadaşlar, dediğim gibi katılım sağlamak isterseniz sağlayabilirsiniz. Katılımda şartları var. Az önce gösterdim sizlere, işte cüzdan bağlamak, kimlik bağlamak, işte kimlik doğrulama vesaire birçok önemli şartları bulunuyor. Bunlara dikkat ederek arkadaşlar kendi riskinizi kendiniz alarak katılımlarınızı yapabilirsiniz. Katılım yapmak istemiyorsanız da sadece videoyu izleyebilir, bir kanala abone olur, like atar, işinize yani yolunuza bakabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bana destek amaçlı kesinlikle like atın, abone olun arkadaşlar. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Farklı bir videolarda inşallah görüşmek üzere.